Bu herifin buraya gelmesi için kafayı yemiş olması lazım.
Sen ters bir adama benziyorsun. Gelince kendine hakim olabilecek misin?
Ya Ömer'in hakkına girmem. Bozayı onun hakkı. Ben yanındakilerle yetinirim. Bu kim?
Şimdi anlarız. Hayırdır birader? Yolunu mu şaşırdın?
Tatar davet etti, geldik. Misafir böyle mi karşılanır? Niye kapıya çıkmamışlar?
İn aşağı.
Sen de.
Tatar'a geldiğimi haber ver. De ki, Ferhat Bozdoğan sana el öptürmeye gelmiş. Sırık, yeni baban eskisinden iyi. Bu alemde herkes bilir Tatar'ın ne kadar iyi baba olduğunu.
Dua et delikanlı raconu biliyor. Seni sadece sallandırmakla yetiniyor. Kendine yakışanı yapıyor. Sana yakışanı yapsa leşini köpeklere yedirirdi.
Ne diyordum? Ha? Tatar iyi babadır. Heh. Ama ondan da önce çok iyi bir eştir. Karısının üzerine titrer. Ama hakkı var. Güler üzerine titrenecek bir mücevher.
Fuat, İskender'i ara. Eğer bu köpek boş konuşuyorsa delikanlının hakkını elinden almayalım.
Güler'in sesini duymak istiyorsan Fuat'ı boşuna yorma. Benden başka kimse seni onunla konuşturamaz. Doğan, Tatar karısını özlemiş. Bir sesini duyayım diyor.
Tatar seninle konuşmak istiyor. Ben dedim, Güler Hanım Tatar'a küs. Bir karısına sahip çıkamıyor. Ama ısrar ediyorlar.
Tatar.
Güler, iyi misin? Bir terbiyesizlik yaptılar mı?
O kafasına sık Tatar. Beni kurtaracağım diye bu pisliklere maskara olma.
Sen erkek doğmalıymışsın. Tam baba olacak kadınsın.
Dediğimi yap. Yoksa sana hakkımı helal etmem.
Bu şerefsizlerin bir can almasına daha tahammülüm yok. Ben bu köpeğin canını alana kadar kimsenin canı yanmayacak. Yapma.
Takdir ettim sırrı. Sana layık bir evlat olmuş.
Ne istiyorsun?
Böyle aniden sorulunca insan diyecek bir şey bulamıyor. Ne diyelim? Canının sağlığı desem istemiyorum. İkinizin de canını alacağım. Canınızı verin desem onu da burada almanın tadı yok.
Bana bak Bozayı. Bizi daha fazla zorlama. Anladın mı?
Tamam, tamam. Aklıma bir şey geldi. Fabrikamdan defolup gideceksiniz. Hem bunu söylememe gerek bile yok. İkincisi, bu sırık bugün sıktığı mahalleye gidip tazminat dağıtacak. Kapı kapı dolaşıp af dileyecek.
Başka?
Ne cömert adamlarsınız yahu. İlle de iste diyorsunuz. Tamam, siz bu görevleri yerine getirin. Ben size yeni ödevler bulacağım.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çocuğumu kaçırdılar. Başka çarem yoktu. Bir peçete alabilir miyim lütfen? Ha, tabii. Buyurun. Çok teşekkür ederim.
Annemin saçının teline zarar gelirse hepinizi öldürürüm.
Çocuğumu kaçırdılar. Çok özür dilerim. Başka çarem kalmamıştı.
Ne kaçırması, çok ayıp. Biz seni buraya Güler Hanım'ı tedavi etmen için getirdik. Tırlattın sen. Parmaklarım gidince aklımı yitirdim. Sağ olsun doktor ilacımı getirdi. Rahatladım.
Kadınla çocuğu rahat bırak. İstediğinizi aldınız.
Bak işte. Bunu diyordum doktor. Analık duygusu. Çocuğu duydu, ihanetini hemen unuttu. Biriniz anasınız, biriniz hem doktor hem anasınız. Şimdi bana cevap verin. Beni anam neden unuttu?
Kadıncağız kim bilir ne kadar pişmandır senin gibi bir psikopatı dünyaya getirdiği için. Dayanamamıştır, kaçmıştır.
Bir de doktora soralım. Sen hekim olarak aynı fikirde misin?
Benden daha ne istiyorsunuz? İstediğinizi yaptım. Bırakın yavrumu. Bırakın lütfen.
Burada hayati bir mevzu konuşuyoruz. Eğer zırlayacaksan dışarı çık. Alın şunu götürün.
Bırakın yavrumu.
İskender'le benim ne farkım var? O da az psikopat değil. Neden onu bırakıp gitmiyorsun? Demek ki problem bende değilmiş.
İskender seni ele geçirince farkı anlarsın. Merak etme.
İskender yolda, nerede görüşeceksin?
Buraya gelsin. Sıkma canını reis. Kadın elindeyken buna ilişmek bize yakışmazdı.
Tatar karısını elbet geri alacak. İşte o zaman ben bunu ipe de çekmeyeceğim. Parça parça doğrayacağım.
Bahisler başladı Boris. Tatar'a ne koyuyorsun?
Güzel. Bu işi fazla uzatma Ferhat. Mezarlıklar Tatar'ı hafife alan adamlarla dolu.
Tatar'a öyle bir bahis koydum ki... Sonunda değil mezara, tımarhaneye bile girecek. Aklını aldığım gibi karısını da alacağım.
Ben sana psikiyatri söylemeseydim. Değil karısını, karşısında nefes bile alamazdın. O yüzden akıllı ol. Dediğimi yap. Bozdoğanlar Güler'i aldıktan sonra Tatar felç oldu. Eli ayağı tutmuyor artık. Yalnız şunu merak ediyorum. Siz bu psikiyatri mevzusuna kadar Tatar'la ilgili olan her şeyi nasıl öğrendiniz?
Ben her şeyini bilmediğim adamla dost da olmam, hasım da.
Tatar bana ayak bağı olmaya başladı. Bozdoğanlar da size. Ferhat Tatar'ı öldürünce ben İskender'in amcası olarak onu teselli edeceğim. Onunla beraber babasının intikamını alıp İskender'i masaya oturtacağım.
İskender'in Harbi'nin yeğeniyle evleneceği söyleniyor. Harbi ete bayılır. İskender'i sana tek başına yedirmez.
İskender de çok iyi biliyor ki bu Bozdoğanlar tek başlarına bu işi yapamaz. Arkalarında biri var. O biri kim? Burada babasına destek veren, onun intikamını alan ben mi? Yoksa ortalık karışınca ilk fırsatta tüyen Harbi mi?
Tatar konusunda seninle hemfikiriz. Gerek düşman olması, gerek şu çağdışı milliyetçi hassasiyetleriyle ticareti sınırlaması hiçbirimizin işine gelmiyor. Ancak Harbi ikimize de lazım.
Harbi'yi fazla büyütme. Sonuçta ona silah veren sensin. Örgütlere satılmasını sağlayan da Turan. Turan bizim yanımızda olduğu müddetçe bana İskender'in soyadı bile yeter.